Bir geceye fısıldadım adını. Ay utandı, yıldızlar sustu. Rüzgar saçlarını savurdu. Kalbim avuçlarında çırpındı. Bir damla düştü gözlerimden, bir damla düştü gözlerimden. Deniz kabardı, kıyılar ağladı. Güneş doğarken unuttum dünümü. Ama senin adın kaldı dudaklarımda. Ama senin adın kaldı dudaklarımda. Kalbim avuçlarında çırpındı. Bir gül açtı kırmızı kan gibi. Bir gül sustu aşk gibi. Bütün yollar sana çıktı o an ve ben hiç bitmeyen bir yol oldum. Bütün yollar sana çıktı ve ben hiç bitmeyen bir yol oldum. Bir geceye fısıldadım adını, bir geceye fısıldadım.
Daha fazla şiir için takipte kalın, abone olmayı unutmayın.